Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki sıvıların aynı ortamdaki kaynama noktaları moleküller arasındaki çekim kuvvetleriyle doğru orantılıdır. Buna göre verilen moleküllerin aynı ortamda kaynama noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada şunu söyleyelim. Moleküller arası çekim kuvveti için şunu hatırlarsak bir önceki üniteden hidrojen bağı büyüktür dipol dipolden, o da büyüktür London kuvvetlerinden demiştik. Şimdi burada o zaman maddelerimizde hangi etkileşimler var ona bakmamız lazım. Bakın burada oksijen hidrojene bağlı. Eğer bir molekülde hidrojen elektronegatifliği yüksek flor, oksijen, azot atomlarından birine bağlıysa bu maddenin moleküller arasında hangi etkileşim etkindir? Hidrojen bağı etkindir. Şimdi ikinci maddemiz sadece karbon ve hidrojen içeriyor. Bu madde bir hidrokarbondur. Bütün hidrokarbonlar, yani sadece karbon ve hidrojenden oluşan maddeler apolardır. Apolar oldukları için London kuvveti etkindir. Üçüncü maddemizde bakın şu burada nasıl dediysek karbon ve hidrojen sadece varsa apolardır dedik. Eğer karbon ve hidrojen dışında başka bir element varsa bu maddemiz de polardır. Ve dipol dipol etkileşimine sahiptir. Şuna da dikkat etmeniz lazım. Belki burada hocam hidrojen bağı var mı falan diye düşünenler için. Bakın buradaki hidrojenlerin tamamı karbona bağlı. Buradaki hidrojenlerin tamamı karbona bağlı. Yani şu oksijene bağlı hidrojen yok. Yani burada hidrojen bağı yoktur. Polardır. Dipol dipol etkileşimi vardır. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Moleküller arası çekim kuvveti için hidrojen bağı en büyük. O zaman 1 büyük, daha sonra dipol dipol 3'ten, o da büyük 2'den olacak. Moleküller arası çekim kuvveti de kaynama noktasıyla doğru orantılı olduğu için kaynama noktası için de aynı sıralama çıkacaktır. Yani 1, 3, 2. Şıklara bakarsak B şıkkında bu sıralamayı görürüz arkadaşlar. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki eşit hacimdeki saf su örneklerine şekilde belirtilen miktarlarda yemek tuzu eklenerek çözülüyor. Buna göre oluşan çözeltilerle ilgili yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Evet bakın birinci maddemize 10 gram, ikinci maddemize 5 gram, üçüncü maddemize ise 8 gram tuz ekleniyor. Şimdi eklenen tuzla doğru orantılı olarak kaynama noktası artacaktır. Yani şöyle söyleyeyim, kaynama noktası için 1 büyük, hani 10 gram, daha sonra 3, 8 gram, daha sonra 2 olacaktır. Buhar basıncı ise buna ters orantılıdır. Çünkü en çok madde buna eklendiği için en fazla bu düşecektir. Yani bu durumda nasıl olacaktır? 2 büyüktür 3'ten, o da büyüktür 1'den şeklinde olacak. Aynı sıcaklıkta Buhar basınçları arasındaki ilişki 2, 3, 1 şeklinde olacak. Doğrudur. Aynı ortamdaki kaynama noktaları kaynamaya başlama sıcaklıkları arasındaki oran da 1, 3, 2 olacak. İkinci yargımız da doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda aynı ortamda kaynama anındaki buhar basınçları arasında 1 eşit 2 eşit 3 ilişkisi vardır diyor. Şimdi kaynamanın tanımını bir hatırlarsak nedir kaynama? Bir sıvının buhar basıncı dış basıncı eşit olduğu anda kaynama başlar. Yani bu 3 maddemiz de kaynıyorsa üçünün de buhar basıncı dış basıncı eşit. O zaman bu durumda dolayısıyla birbirlerine de eşit olacaklar. O zaman üçüncü yargımız da doğrudur. Bu durumda 3 yargımız da doğru olduğu için cevap E şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki gerçek sıcaklık değerleri 34 derece olan 3 farklı şehirde hissedilen sıcaklıklar burada belirtilmiş. Buna göre şehirlerin bağıl nem oranları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Burada şunu bilmemiz lazım. Bağıl nem oranı arttıkça hissedilen sıcaklık artar. Yani burada o zaman 34 dereceyi bakın 45 derece hissedilen yerde bağıl nem oranı en fazladır. 3 büyüktür. Daha sonra 41 derece olan yer en azsa 37 hissedilen nokta olacaktır. Yani 3, 1, 2 şeklinde olması gerekir. Yani şıklara bakarsak A şıkkı olduğunu görürüz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki sıvıların bulundukları ortamlarda kaynama noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi kaynama noktası 1 sıvının cinsine bağlıdır. Yani burada moleküller arası çekim kuvveti arttıkça artar diyoruz. Bakın 3 maddemiz de su, sıvının cinsi aynı. İkincisi saflık ya da safsızlık diyebiliriz. Bakın yani tuzlu suyun kaynama noktası saf suyunkinden büyüktür ama burada üçü de saf su, yani bu da aynı. Üçüncü olarak dış basınca bağlıdır. Dış basınç arttıkça kaynama noktası artar. O zaman bu durumda dış basınçlarına baktığımızda burası 1, burası 0,8, burası da 0,6. O zaman 1 büyüktür, 2 o da büyüktür. 3 şeklinde olması gerekir. Yani şıklara bakarsak bu sıralamayı B şıkkında görüyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki moleküller arası etkileşimleri arasında X büyük Z büyük Y ilişkisi olan aynı sıcaklıktaki X, Y ve Z saf sıvılar ile ilgili yargılanan hangileri yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi moleküller arası çekim kuvvetiyle kaynama noktası doğru orantılıdır. Yani aynı ortamda kaynama noktaları arasındaki ilişki de bu şekilde olacak. X büyük, Z büyük, Y olacak. O zaman burası doğrudur.
İkinci yargımıza baktığımızda aynı sıcaklıktaki buhar basınçları arasındaki ilişki, buhar basıncıyla moleküller arası çekim kuvveti ters orantılıdır. Yani burada ne olması lazım? Şunun ters olanına ya da işte ters çevireceğimizi düşünelim. Y büyüktür Z'den, o da büyüktür X'ten şeklinde olması lazım. İki yanlıştır. Üçüncü yargımıza baktığımızda X sıvısı karbon tetraklorür, Y sıvısı etil alkol olabilir denilmiş. Yani burada şunu söyleyelim. Bu maddelerimizin moleküller arası çekim kuvvetine bakarsak karbon tetraklorür. Şimdi karbon 6, 2'ye 4. Değerlik elektron sayısı 4, 1, 2, 3, 4. 4 bağ yapacak. Buradaki 4 tane elektronunu kullanarak klor 17, 2, 8, 7 şeklinde olacak. Klorun ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane değerlik elektron var. Bir tane tekli noktası olduğu için bir bağ yapacak. Evet, bir tane karbonun etrafında 4 tane klor var. Evet, şu şekilde tekli noktaları birbirine bağladık. Ortaklaşa elektronları kullandık. Bakın burada merkez atom her taraftan eşit güçle çekildiği için bu maddemiz apolardır. O zaman apolar olduğu için hangi etkileşim etkindir? London kuvvetleri etkindir. Diğer maddemizde ise bakın şu kısma odaklandığımızda burada oksijen hidrojene bağlı. Eğer bir atomda hidrojen elektronegatifliği yüksek flor, oksijen, azot atomlarından birine bağlıysa ki burada bağlı, bu maddenin molekülleri arasında hidrojen bağı etkin olacak. Yani Y'de hidrojen bağı var. Peki hidrojen bağı mı güçlü, London mu? Hidrojen bağı daha güçlü. O zaman bakın burada X'in, yani soruda verilen X'in moleküller arası etkileşimi Y'den büyük denmiş. Ama X'te biz London bulduk. Y'de hidrojen bağı bulduk. Burada ne olur? Y büyüktür X olur. O zaman yukarıdaki eşitliğe uymuyor. Bu da yanlıştır. Burada yanlış olanlar sorulduğu için cevap 2 ve 3. Yani D şıkkıdır. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki sıvıların kaynama noktaları sıvıların cinsine, dış basınca ve saf olup olmamasına bağlıdır. Farklı ortamlarda bulunan yukarıdaki sıvıların bulundukları ortamda kaynama noktaları eşit olduğuna göre ortamların deniz seviyesinden yükseklikleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Bakın diyor ki normal kaynama noktası, yani deniz seviyesindeki kaynama noktası normalde bu 100'de kaynarken Y maddesi 85'te kaynıyor. Z maddesi ise 76'da kaynıyor. Şimdi şöyle söyleyelim. Bunların kaynama noktalarını eşitlemek istiyorsak, yani yükseltiyi değiştirerek yükseklere çıkıldıkça dış basınç azalır.
Dış basınç azaldığı için kaynama noktası da azalır. O zaman şöyle yapalım. Mesela hepsini 76'da eşitlediğimizi düşünelim. Bu maddemiz deniz seviyesinde kalsın. O zaman bu maddemizi deniz seviyesinden biraz yukarıya çıkaracağız. 85'ten 76'ya düşüreceğiz. Bu maddemizi ise deniz seviyesinden bayağı bir yükseğe çıkaracağız. Yani şuna göre daha yükseğe çıkarmamız lazım ki 100'den 76'ya düşsün. O zaman yükseklik için şunu diyebilir miyiz? 1 büyüktür 2, o da büyüktür 3 şeklinde olması gerekir. Deniz seviyesinde kaldı. Biraz çıkardık yükseğe, çok çıkardık yükseğe, o şekilde. Özet geçelim. Yani cevap A şıkkı olacaktır. 7. sorumuza baktığımızda diyor ki saf X ve Y sıvılarının aynı ortamda ısıtılması sırasında sıvıların buhar basınçlarının sıcaklıkla değişimi grafikteki gibidir. Buna göre X ve Y sıvıları için aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Bakın burada X dış basınca eşit oldu. Yani 760 mm civa dediği bir atmosfer basınca ne zaman ulaşır? 54'te ulaşır. X'in kaynama noktası 54 santigrat derece. Y ise 86'da ulaşır. O zaman Y'nin kaynama noktası 86 santigrat derece. Yani bu durumda X sıvısının normal kaynama noktası 54 santigrat derece. Y sıvısının normal kaynama noktası 86 santigrat derecedir demiş. Doğrudur. İkisi de yani 760 eşit olduğu nokta normal kaynama noktasıdır. Birinci yargımız doğrudur. B şıkkına baktığımızda aynı sıcaklıkta buhar basınçları X büyüktür Y denilmiş. Bakın kaynama noktası için bakarsak Y büyüktür X 86 54'ten büyüktür. Kaynama noktasıyla buhar basıncı ters orantılıdır. O zaman X büyüktür Y olacak. B şıkkı doğrudur. C şıkkına baktığımızda moleküller arasındaki etkin etkileşim kuvvetleri Y büyüktür X denilmiş. Moleküller arası çekim kuvveti doğru orantılıdır kaynama noktasıyla. O zaman Y büyüktür X dedik kaynama noktası için. Moleküller arası çekim kuvveti de Y büyüktür X olacak. C şıkkı da doğrudur. D şıkkına baktığımızda uçuculukları arasındaki ilişki uçuculuk moleküller arası ve kaynama noktasıyla ters orantılıdır. Yani kaynama noktası için bu şekilde ise ters orantılı olacağı için uçuculuk X büyük Y olması lazım. O zaman burası yanlıştır. E şıkkına baktığımızda aynı koşullarda özdeş kaplardaki buharlaşma hızları X büyüktür Y demiş. Yine buharlaşma hızı moleküller arası çekim kuvveti ve kaynama noktasıyla ters orantılıdır. Yani kaynama noktası için Y büyüktür X dediysek ters orantılı olacağı için buharlaşma hızı X büyük Y şeklinde olacak. Yani bu ifademiz de doğrudur. O zaman bu durumda cevap D şıkkı olacaktır arkadaşlar.
8. sorumuza baktığımızda diyor ki buharlaşma ve kaynama kavramları ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi A şıkkına baktığımızda kaynama buharlaşmaya göre daha fazla enerji gerektirir demiş. Evet, kaynama nedir? Hızlı ve güçlüdür. Yüksek enerji gerektirir. Buharlaşma yavaştır. Daha az enerjiyle gerçekleşir. B şıkkına baktığımızda kaynama sırasında kabarcıklar oluşurken, evet görürüz bu kabarcıkları, buharlaşma sırasında kabarcıklar oluşmaz. Yavaş yavaş buharlaşır. Doğrudur. C şıkkına baktığımızda buharlaşma kaynamadan daha hızlı gerçekleşen bir olaydır demiş. Yanlıştır. Kaynama daha hızlıdır. İlk yani A şıkkını açıklarken de söylemiştik. D şıkkına baktığımızda buharlaşma maddenin sıvı olduğu her sıcaklıkta, kaynama ise belirli sıcaklık ve basınçta gerçekleşir. Doğrudur. Bir madde sıvı olduğu her sıcaklıkta buharlaşır. Mesela su her sıcaklıkta buharlaşır ama nedir? Deniz kenarında, yani bir atmosfer basınçta 100 santigrat derecede kaynar. E şıkkına baktığımızda buharlaşma uçucu olmayan sıvılarda daha yavaştır. Evet, uçucu olmayan yani moleküller arası çekim kuvveti büyük olan maddelerden bahsediyor. Moleküller arası çekim kuvveti büyükse nedir? Moleküller birbirlerine daha çok tutacağı için buharlaşma daha yavaş gerçekleşecektir. E şıkkı da doğrudur. Burada cevap C şıkkıdır arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda diyor ki şekilde içinde bir miktar etil alkol bulunan kapta sıvı buhar dengesi kurulmuştur. Aynı sıcaklıkta piston itilerek B noktasına sabitlenirse, şuraya getirdik, sabitledik. Yargılanan hangileri doğru olur denilmiş. Şimdi birinci yargımızda diyor ki buhar haldeki molekül sayısı azalırken sıvı haldeki molekül sayısı artar. Evet, ilk durumda burada daha fazla buhar varken biz bunları sıkıştırırsak birbirlerine çarpacaklar için ne yapacaklar? Yoğunlaşacaklar ve sıvı hale geçeceklerdir. Buhar sayısı azalacak, sıvı sayısı ise artacak. Birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda madde daha düzenli hale geçer. Evet, buhar halindeki, yani şuradaki buharlar sıvı hale geçecek. Nedir? Sıvı daha düzenlidir. İkinci yargımız da doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda etil alkol sıvısının buhar basıncı azalır denmiş. Şimdi buhar basıncı 3S'ye bağlıdır arkadaşlar. Sıvının cinsi değişiyor mu? Hayır. Etil alkol yine etil alkol. İkincisi sıcaklık değişiyor mu? Değişmiyor. Aynı sıcakta demiş. Üçüncüsü safsızlık. Yani burada herhangi bir madde çözünüyor mu? Çözülmüyor. Safsızlık da değişmiyor. Bu 3S'den biri değişmiyorsa buhar basıncı da ne yapmaz? Değişmez. Üçüncüsü yanlıştır. Bu durumda cevap C şıkkı, yani 1 ve 2'dir.
10. sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdaki tabloda kaynama noktasına ulaşmamış bazı sıvılar verilmiş. Bu sıvıların aynı ortamda bazı sıcaklıklardaki buhar basınçları belirtilmiş. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci yargımızda diyor ki T sıvısı Y sıvısından daha uçucudur. Bakın sıcaklıkları eşit. Bu maddemizin yani buhar basıncı için bakarsak buhar basıncı 38'e 24. Yani T'nin buhar basıncı Y'nin buhar basıncından büyük. Buhar basıncı uçuculukla doğru orantıdır. O zaman uçuculuk içinde T Y'den daha uçucudur diyebiliriz. Birinci yargımız doğru. İkinci yargımıza baktığımızda X sıvısı ile T sıvısı aynı sıvılar olabilir demiş. Bakın X sıvısının 28 derecedeki buhar basıncı 30, T sıvısının 45 santigrat derecedeki buhar basıncı 38. Yani biz bu maddemizin sıcaklığını 28'den 45'e çıkarırsak, yani şu duruma getirirsek belki 30'dan 38'e burası da çıkar. Yani aynı madde olma olasılığı var mı? Var. Sıcaklık arttıkça buhar basıncı artacağı için. O zaman ikinci yargımız da doğru. Üçüncü yargımıza baktığımızda aynı ortamda Z sıvısının kaynama noktası X sıvısının kaynama noktasından büyüktür denilmiş. Şimdi burada şunu söyleyeyim. Bakın arkadaşlar Z ve X'e baktığımızda şimdi ikisinin de buhar basıncı şu an 30 ama birinin sıcaklığı 28 iken birinin sıcaklığı 40. Biz şimdi X'in sıcaklığını da 40'a getirsek o zaman X'in buhar basıncı ne olacak? 30'dan büyük olacak. Yani 40 dereceye geldiklerinde şunu söyleyebilir miyiz? X'in buhar basıncı Z'nin buhar basıncından büyüktür. Şimdi buhar basıncıyla kaynama noktası ters orantılıdır. O zaman bu durumda şunu söyleyebilir miyiz? Z'nin kaynama noktası X'ten büyüktür. O zaman üçüncü yargımız da doğrudur. Bu durumda cevap A şıkkı, yani hepsidir.